Da var. Benim arz edeceğim şu, artık Nevzatçığım programın sonundayız. Çok kısa olarak lütfen şu özel hayat hikayetinden
O zaman bir tamam şey biraz değişik konuyla bağlayalım. Şimdi biz hep hocam özellikle çok net güzel enflasyonu anlattı. Anlayan anlamıştır. Enflasyon daha bir dolaylı olarak bir vergidir, belki cezalandırmadır. Ama en çok kim etkilenir? Sabit gelirler, işçiler, emekçiler, dar gelirler, proleterler etkilenir değil mi Ömer abi? Şimdi haliyle biz bu kadar burada enflasyona karşı mücadele ederken bir yerde sabit gelirleri de savunmuş oluyoruz haklı olarak. Çünkü onların hakkını korumuş oluyoruz. İşçinin, emekçinin, dar gelirin özellikle. Çünkü sermayedarın belli bir enflasyon lobisi de enflasyondan çok sebepleniyor. Çok enflasyondan e, isteyenler de var tabii ki. Enflasyon lobisi var, ondan para kazanan var. Ama biz şu anda o cephede değiliz. Biz enflasyonda ezilenleri de savunmuş oluyoruz. İşçi, emekçi. Şimdi şöyle bir şey diyeyim Ömer abi. Şimdi oluyor mu bilmiyorum. Eskiden koruyucu ek, hekimlik gibi poliste de sanki koruyucu asayişlik var idi. Bir Amerika başkanı Türkiye'ye geldiği zaman, geleceği zaman bir hafta üç gün önceden e, polis genellikle muhalifleri toplar, birkaç gün gözaltına alır ki <laughs> gösteri falan yapılmasın. Atıyorum özel bir gün varsa işte Deniz Gezmiş'in falan, Mahir Çayan'ın ölüm günü, polis belirli adamları toplar ki o gün asayiş berkemal olsun, olay çıkmasın.
olay çıkmasın.
<laughs> Şimdi on iki Eylül bin dokuz yüz seksen öncesi, öncesi bir yıl önce falan Ankara'da sıkı yönetim var ama genel bir sıkı yönetim değil. Daha henüz on iki Eylül olmamış. Şimdi ben de Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde üçüncü sınıfta okuyorum Ömer abi. Okuldan çıktım saat üç dört gibi. üç dört gibi. Okuldan çıktım gidiyorum. Baktım karşıda bir tane polis arabası, sivil. E, Renault. E, onların da arkada kocaman uzun antenleri olurdu. O zaman teknoloji demek ki telsiz falan. Yani polis olduğu belli.
Uyarıyorlar, evet.
Üç kişi beni yavaş yavaş takip ediyor. Ben anladım ki Ömer abi bunlar beni alacak. Polisler beni orada alacak.
Onu hissediyorsun.
Hissediyorsun, görüyorsun. Ben bunlar beni alacağını fark eder etmez Ankara'da Tandoğan'da Eczacı Fakültesi'nde çıktım. Koşarak koşmaya başladım. Arka taraf eski Ankara terminali. Oraya varırsam kalabalıkta kendimi kaybettiririm. Ama bizim yanımızda Tandoğan'da da makine kimya endüstrisinin inşaatı var. İnşaatı. Orada işçiler, emekçiler çimento taşıyorlar, tuğla taşıyorlar hocam. Benim kaçtığımı görünce polisler arabadan indi. Siyasi polis üç tane. Arabadan indi. Dur kaçma deyin arkamdan bağırıyorlar. Ama ben çok hızlı koşuyorum. O zaman böyle değildim. Bu kilom milon böyle değildi.
Gene iyisin Nevzatçığım.
Neyse orada ayrı hadise.
Tığ gibi adamsın.
Polisten kaçıyor mu Ömer abi? Polisten koşarak kaçtık. Ha ileride polis dur kaçma yakalayın bunu deyince o işçiler, emekçiler, şimdiki enflasyondan ezilen halkın uğruna ölümlere gidip geldiğin halkın beni bir yakaladı Ömer abi.
sekiz on tane işçi beni ortaya bir aldı. Yin yimen, ağzım burnum da aldı. Şimdi polisler beni kovalıyor. Ben polisten kaçıyorum. İşçiler beni yakaladı. Orada dövüyor. Lan polis koşarak geliyordu. Bekliyorum ki polis gelsin. Utanmasam imdat polis diyeyim bağıracağım. Bak benim kaçtığım beni kovalıyor polise. İmdat polis diyeyim. Sanki işçiler beni döverken o hızlı koşan polisler gitti. Emniyet Genel Müdürü'nün mehteran takımında davul zil çalan iki giden bir gelen polis gibi. Gari polisler geldi ama benim orada ağız burun ne hoşaf oldu. Neyse uzatmayayım. Ee, polisler geldi beni işçilerin, emekçilerin elinden aldı. Ondan sonra ağız burun hoşaf beni Renault taksiye bindirdiler, gözümü bağladılar. Emniyetin bir birimine gittik. Birime varınca işte orada içeri girdik. Üst araması yapıldı. Kemerimi aldılar, ayakkabı bağımı aldılar. Üzerimden de Aydınger kağıda basılmış. O zaman afişler Aydınger kağıda basıldı, bilgisayar falan yok.
Biliyorum Nevzat'cığım. Biliyorum.
Ham afişli. Siz o ham afişi matbaaya basar. bir Mayıs'a da on gün var. O sıra üst aramasında benim üstümde de ham afiş çıktı Aydınger kağıda basılı. Bu Taksim Meydanı'nda zincirini kıran işçi afişi var ya, onun resmi altında da yazıyor. Ezilen işçiler birleşin, yaşasın bir Mayıs. Ben de bu bunu matbaaya afiş bastırmaya gönderiyorum ki Ankara'nın her tarafına bunu yapıştıracağız. Afişi orada üst aramamdan çıktı. Afişin de üstünde ağzın burnunun kan lekeleri vardı. Burada da enflasyonda hakkını savunduğumuz işçileri, emekçileri de anmış olalım.
Müthiş bir şey Nevzat. Nevzat'cığım.